For the second match.
Bize zorluk çıkaran bir takım durumlar yüzünden kaybettik ilk maçı.
But in the second match, we played a fantastic, fantastic match.
Ancak ikinci maçta mükemmel bir maç ortaya çıkardık.
Only one team played, only one team scored, only one team deserves to score more, only one team deserves to win after 90 minutes, only one team deserves to win after 120 minutes.
Tek oynayan takım bizdik. Skora ulaşan takım bizdik. 90 dakika sonunda maçı kazanmayı hak eden takım bizdik. 120 dakika sonunda maçı kazanmayı hak eden takım da bizdik.
Only one team had
Tek takım bizdik.
three penalties that if you don't get three, the best team by far.
3 penaltısı verilmeyen takım da bizdik. Rangers'ı destekleyenler bile katılacaktır eminim bana.
Jose, when it comes down to the penalties, is it?
Biz bu akşam en iyi takımdık.
We trained penalties 3 days in a row, which was an optimistic approach, because to think that we could come here and win by two goals difference was optimistic.
3 gün arka arkaya idman yaptık. Kesintisiz bir şekilde 3 gün arka arkaya idman yaptık ve iyimser bir yaklaşımla yaklaştık bu oyunlara. Bu şekilde elenmeyi, en iyi takım olarak elenmeyi tercih ederim ve böyle mükemmel bir dönüşle elenmeyi de tercih ederim.
Being the best team, having a great comeback, deserving to win over 90, over under 20, and losing on penalties. I know it hurts more. I know that for us to play Sunday is going to be very, very hard.
Eminim daha fazla acı veriyor bize ve pazar günkü maç da bizim için çok zor olacak.
But I prefer to lose this way, because the team morale has to be high, the confidence has to be high.
Ancak bu şekilde olmasını tercih ederdim. Çünkü takım bütün özgüveniyle kaybetti.
We have now 20 matches.
20 maçımız var.
We lost one match in 20.
Bir tanesini kaybettik.
We lost at home against Rangers.
20 maçta sadece bir tanesini kaybettik. O da Rangers'a karşı olanı kaybettik ve bizim için tekrar galibiyetlere gelmek, tekrar galibiyetlere dönmek, iyi performanslara dönmek bizim için tekrar mümkün olacak.
And after that defeat was very important for us to go back to victories, to go back to good performances, and we did. And we did it. So
Aklımı kurcalayan tek şey, eğer bu sezon Avrupa'da takımıma bir şey olduysa ve eğer bu Budapeşte finaliyle ilgiliyse,
this season in Europe, if it has something to do with the Budapest final, I want to think that has nothing to do with it, it's just bad luck,
bu kesinlikle bununla ilgili değil diye düşünüyorum ve bu tamamen bunun bir kötü şans olduğunu düşünüyorum.
and nothing has to do with that.
Tabii ki Türk takımlarının yarı finallere çıkması bile ne kadar zor biliyorsunuz.
Imagine finals, imagine winning trophies, but I think today we proved that
Ve kupa kazanmayı bırakın, yarı finallere çıkması bile gerçekten çok zor ve
we could perfectly be in the quarterfinals.
bugün kesinlikle çeyrek finale çıkmayı hak ediyorduk.
I think we did a fantastic match, and it's not easy after losing 2-0 at home.
Ve mükemmel bir maç çıkardığımızı düşünüyorum.
It's not easy to come with a mentality, with a spirit, to go against a fantastic crowd, to go against a team that was very defensive, and then they were trying in the counter-attack.
İlk maçın sonucuna bakılırsa böyle bir dönüş yapmak, böyle bir mentaliteyle tekrar dönüş yapmak hiç kolay değil. Ve hem defansif hem de kontrataklarla ortaya çıkan bir takımla karşı oynadık.
We were calm, we were organized. The only thing that we missed was to kill the game with 3-0.
Ve biz daha organizeydik, biz de organizeydik.
After 10 minutes, Roma was playing with 10 men.
Tam olarak Roma'ya ne oldu bu akşamki maçta, nasıl kaybettiler bilmiyorum.
So honestly, I think if Rangers does it over against Bilbao, it would be phenomenal.
Eğer Rangers Bilbao'yu geçerse gerçekten mükemmel olur.
It would be phenomenal, because it's going to be very hard.